Suriye'de terör örgütü Y P G işgalindeki bölgelerde varlık gösteren A B D askerleri, Haseke ilinde M dört karayolunu kullanarak, petrol sahasına ulaşmak isteyen Rus askerlerini bir kez daha engelledi. A B D ve Rusya'nın ülkenin kuzeydoğusundaki Haseke ilinde yer alan petrol sahalarındaki çekişmesi sürüyor. Anadolu Ajansı'nın güvenilir saha kaynaklarından aldığı bilgiye göre, devriye gezen A B D askerleri, Haseke il merkezinin batısındaki Tel Temir belde merkezine gelerek, Rusya'ya ait dört askeri aracı durdurdu. M dört karayolunu kullanarak Kamışlı ilçesinin doğusundaki petrol sahasına ulaşmak isteyen Rus araçları, yollarını değiştirmek zorunda kaldı. Araçlar, ilçenin batısındaki Amud bölgesi üzerinden ilçe merkezine ulaştı. Kamışlı'nın doğusundaki Rümeylan petrol sahasına gitmek isteyen konvoy, bu kez de Malikiye ilçesine varamadan A B D askerlerinin engeline takıldı. Kamışlı ilçe merkezine dönmek zorunda kalan Ruslar, Tel Temir beldesine M dört karayolunu kullanarak dönmek istese de A B D askerleri buna da izin vermedi. Rus askerleri Amud üzerinden Tel Temir'e döndü. Terör örgütü Y P G işgalindeki bölgelerde varlık gösteren A B D askerleri, Haseke'de Ocak ayından bu yana Kamışlı'nın doğusundaki petrol sahasına ulaşmak isteyen Rus askerlerinin yolunu defalarca kesmişti. Savunma sanayi ve bölgesel siyasi askeri gelişmeleri yakından takip etmek için lütfen abone olun. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.